Allah aşkına bu, bunaldım ama ha.
Oğlum Şemistan çek yayı fırlat beni, yarrak gibi uzayım oraya, hadi bakayım.
Bakın. Bakın.
Olayın farkındalar. Geliyorlar.
Gidin. Amına koyarım, ben komandoyum ha. Eskiden kom... Aa dört kişi. Komando olsan kaç yazar amına koyayım, dört kişiler. Durun lan! Kimse var mı diye bir etrafa bakıyorum.
Nerede ya bu insanlar? Nerede bu insanlar?
İyi buradaymış. Sakin ol!
Seni oyuna koyan adamın beynini sikim, bir silah bu kadar mı gıcık olur, götü başı ayrı oynuyor dansöz gibi amık.
Yeter! Geberteceğim seni!
Help me! Help me! Ne oldu oğlum, ne oldu lan ibne?
O nedir lo? Bu nedir lo?
Bakın.
Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diye başka çocuklar da var okulda diye. <laughs>
Benim videolarımı niye izlemiyorsunuz? Ben o videoları süs diye mi koyuyorum ya? Girip izleyip beğensenize. Yorum yorum bir şeyler yapın. Bu özellikler benim videolarıma kapandı mı? Kimse takip de etmiyor. Takip et tuşum mu bozuldu?
Maşallah. Allah nazardan saklasın. Bunlar çok namussuz. Bunlar zerdüş.
Gel beni al! Gel beni al Allah!
Ananı siktimin çocuğu! Amına kodum oğlum!
Aa! Oo, çok güzel. Bunu da hemen alalım.
Sürüne sürüne ölebilirim.
Ne oluyor buna ya? Yeter, yeter. Yeter, yapma bunu bana.
Ses geldi. Herhalde o kimse elimde tüfek olduğunu bilmiyor. Sırayla gelin.
Da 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 da.
Akıyor bu akşam.
Oğlum elimde silah var ha.
Lan!
Gel buraya! Gel buraya!
Tek bir getir.
Sen çok akıllı çocuk.
Neredesin sen tuvalet sıçanı? Beni korkutmaya çalışacaksın. Eğer öyle bir şey yaparsan ebeni klozete atar, üstüne sifon çekerim.
Seni TikTok'tan izliyorum ha. Ekran kaydı açmış.
Eyvallah. Eyvallah.
TikTok'ta seni rezil edeceğim.
Çok ses geliyor ha. Ses gelen evleri sevmiyorum ha.
Bakın.
Abilerim gözünüzü seveyim kıymayın bana.
Zavallı adamın nasıl öldüğünü asla bilemeyeceğiz. Yazık ya.
Anne kolum çalışmıyor.
Ya ama siz kimsiniz ha? Ya diyorum arabada şarkı açayım bari biraz kafamı dağıtayım. Tek şarkı bu.
Evet, gördüğünüz gibi orospu çocuklarının istilası altındayız arkadaşlar. Gerçekten Allah bizi bunlardan muzaffer eylesin. İnşallah tek tek yakalayıp hepsinin götüne kürdan sokuyoruz. Kürdanın üstündeki peynir gibi uçarak bız yaparak gidiyorlar o da burada. Nerede o? Vay anasını, bu nedir ya?
Yargıcı Mustafa.
Tabii efendim.
Ben hiçbir kayanın arkasına yaslanmam. Ayakta durdum, ayakta yaşadım, ayakta öleceğim.
Nereye gidiyorsun Gökhan?
Kanka benim gözüm görmüyor da burası neresi ya?
Gökhan öleceğiz Gökhan.
Gözüm görmüyor kanka, bura nereye ya?
Şimdi çocuk
Gökhan ananı arvadını Gökhan ananı arvadını senin Gökhan.
Lan gözüm görmüyor oğlum, niye küfür ediyorsun?
Gözünü sikim senin Gökhan. Senin gözünün deligini Gökhan. Piç oğlu piç. Senin ananı Gökhan. Gökhan ben senin ananı a**acağım şimdi abi. Gözü görmeymiş. Az soktum gözün görmüyor niye oyuna giriyorsun?
Gökhan ananı
Şimdi sen neden el ayak hareketi yapıyorsun pezevenk? Neden elinle ayağınla hareket yapıyorsun sen? Sefil bu çocuğu. Yapma yapma, sikerim o kulağının arkasını senin.
Arabayı patlatmak istedim.
Yemin ben seni burada yan yatırırım.
Yavaş yavaş. Ha? Ana gördüm. Ha? Amına ha? Aha bak. Ha? Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Zukan sana koyarım ha bak.
Ha, <laughs> ondanmış.
Adam ayağa kalkmaya aciz.
Arkadaşlar hazırlanıyor. Mükemmel bir
Orospu evladı. O ananı orta var. Orospu ananı.
Biliyorsun arkadaş ya.
Kaldırın beni hadi.
Kız mı lan o?
Çok ses geliyor ha. Ses gelen evleri sevmiyorum ha.
Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Aha! Lan ben şimdi buna ne yapayım? Bak bunu farklı bir şekilde öldürelim arkadaşlar. Burnumla öldüreceğim bunu. Bak seyret.
Sesli.
Güney! Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyorum, beni ayağa yapayım ne olursun.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Koş üç numara. Bot bot canım azdı. Koş koş yetiş. Üç numara.
Da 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 da.
Öldür de gel beni kurtar üç numara. Duyuyor musun?
Ya bir sus be!
Arkadaşını kurtarıyor. Vursana. Geldi geldi.
Da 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 da.
Yeter yeter.
Hadi koş yetiş bana.
Allah'ın belası adam, bir sus be!
Aa merhaba. Aa merhaba, hello, kameralar da beni çekiyor, çok utandım. Ben de orospu çocuğuyum.
Allah'ım ya Rabbim ya. Geri zekalılarla oyuna giriyorum ya. Koş üç numara. Bot bot canım azdı. Koş koş yetiş.
Bu bota düşüyorsun, gerizekalı diyorsun. Aptal gerizekalı seni. Mal. Böyle susarsın işte.
Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere.